Tövbe, tövbe, tövbe. Tövbe. Allah'ım. Kız çok şok. İnan ki şok oldum. Kız bu delirmiş. Bu delirmiş, delirmiş bu. Allah akıl fikir versin. Ah terbiyesiz, ahlaksız seni. Seni terbiyesiz, ahlaksız seni. Seni terbiyesiz. Selamun aleyküm sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, <laughs> sefalar getirdiniz. <laughs> Nasılsınız? Müge Hanım'la bir açılış yaptık. Mügem'le, Sarı Papatyam'la.
Yarısı başladık.
Ne kuzum?
Temizlikte başladık yine.
Evet, aynen. Temizlikle de devam ediyoruz inşallah. Başlamadık. Temizlikle devam ediyoruz paşam. Ee, masamı şöyle çektim. Bak şuradaki masayı da al, ya daha doğrusu burada bir tane şöyle oturacak vardı. Bak onu göstereyim sana. Nereye koydum? Baksana tülü falan çıkardım hep. Bak şöyle göstereyim sana nereye koydum. Aa! Kırpık sana mı hazırladım ben orayı? Bak nasıl oturmuş oraya bak. Kırpık. Kız çıkmış oraya da nasıl kurulmuş bak. Şunları da hatırlıyor musun? Geçen sene yapmıştık. Böyle lastiklerden yapmıştık oturmak için. Hanımefendi sen ne yapıyorsun orada? Bak bak geziyorlar, bak görüyor musun? Hep havluyu da çıkarmışlar dışarı. Kasa senin artık burada durmanın hiçbir manası yok. Şunu da bir sirkeliği vereyim. Heh. Bak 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 aşağı kaçtı bak. Bak ne yapıyor bak. Bak ne yapıyor bak. Aa! Kız sen orada ne yapıyorsun? Dişi olan bu, bu dişi miydi erkek miydi tam hatırlayamadım şimdi. Ne yapıyorsun orada? Bak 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 burnuna bak bak bak. Gel buraya. Gel buraya. Kız yok bak, anaları da şuraya kurulmuş. Oh gel keyfim gel. Neyse valla bunu da buraya çıkardım. Kediciğim de oraya yatmış. Onun üzerine şimdi örtü sermem lazım. Oraya bir pat patlayayım da. Ya buraya koydum bunu. Şunları da koydum. Şurada bir tane şöyle şey ayarlayacağım. Onu oraya koydum ama o olmaz. Buraya bir tane şey alacağım ama bunlar burada rahat vermezler ki ya. Bak ona bak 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 ona bak. Allah Allah. Neyse o çıkar yavrum oradan bir daha. Bak bu buraya alıştı, tamam, bu burada oynar. Bu burada üç saat falan oynar. Değil mi güzelim?
Anne bu da girmiş bak.
Çakmak gözlüm bak o da orada, bak o da oradan çıkıyor. Neyse şimdi camı sileceğim. Şöyle gideyim.
Dur, ay perdemin kirine bak. Koltuk örtülerini falan da hep yıkadım, attım şuraya. Bak bunun içine. Örgülerim de burada, şu kaplarım da burada. Camı sileceğim, bunu iteceğim. Yerleri falan güzel sileceğim ama şunun da arkasını çekerim hazır bunu çekmişken. Ben bir an önce işe koyulayım. Aa, görüyorsun kedileri de <laughs> rahat vermiyorlar sağ olsun. Hemen kurulmuş şeyin üstüne, oturağın üstüne. Daha doğrusu ekbağın üstüne, ekbankın üstüne. Kız bir de konuşabilsem bugün. Neyse camımı sileyim, şu arkaları falan toparlayayım. Oğlan çağırıyor gene. Ne o? Efendim oğlum. Heh. Bak benim oğlan da oraya kurulmuş. Oh tamam, karşılıklı durun. Bak hala orada bak. Hala orada.
Birisi arkaya gidiyor.
Neyse gelirler onlar. Anneler orada ya, bir şey olmaz. Neyse hadi ben artık başlayayım değil mi? Bize her yer tripod. Ne yapalım? Çerçevesini sildim. Ay çerçevesini görmen lazımdı. Kız zaten birkaç böyle videoda farkındaysan camımın kirini görme falan diye böyle alttan alttan latife yapıyordum sana. Laf söyleme, ay o camın kirini diye deme diye. Ama yani var ya, kendi kendime böyle dedim ki kız Yıldız bu bu hale gelene kadar neredeydin? Ama son birkaç gündür gerçekten hiç halim yoktu kız. Bugün valla bir gaza geldim de böyle havayı da böyle şey görünce, güzel görünce, oh dışarısı sıcacık bir görsen. Oh bir güneş var sana anlatamam. Her yeri kaldırdım işte. Zaten salonu yapacaktık ya, koltukların arkalarını falan aldıydık. Şimdi de mutfaktan doğru böyle başladım. Salonda fazla işim var. Nereye yok. Camını sileceğim işte oranın da. Paspaslarını, örtülerini falan yıkıyorum. Sen ne anlayacağım? Bugün güneşi görünce, güneşi gördüğüm gibi bir tane film vardı ya. Güneşi görünce temizlik aşkı tuttu. Hepimizde vardı zaten o da, bakma. Neyse, şunu şöyle üst taraflarını da alayım. Yukarı çıkacağım, sen beni göremeyeceksin ama olsun, ne deliyim. Boş ver. Ne oldu kuzum? Doydun mu? Aferin oğlum. Afiyet olsun yavrum. Tost istedi de Rüzgar. Rüzgar'a tost yapıverdim. Teyzesi tost yedi. Şimdi şeye gideceğim diye.
Anne.
E, sahaya gideceğim diye. Ha, çok sıcak ama birazdan git sahaya. Şimdi gitme.
Birazdan gideceğim değil mi? Şey, sen bir ara böyle zayıflamana yardım eden bir tost yapıyordun.
He.
Ondan yapar mısın?
Yaparım. Şeyle bak, çocuk söyledi aklıma geldi. Bu e, yulaf ezmesi var ya, ondan ben bir tane tost yapıyordum. Bak çocuk hatırlattı şimdi. O tosttan yapıp yiyeceğim. Tamam, sabah kahvaltılarında o tosttan yapacağım. Oruç bitiminde dört gündür falan da oruç tutmuyor.
Şey yapsan olur mu?
Ne annem?
Tatilden sonra eve gelince acıkınca tost diyorum ya.
Ha tamam öyle yaparız.
Onun yerine şey yaparsın. Diğerini yaparsın. Yulaf helvasını.
Ha ha tamam anneciğim.
Neyse canlarım, valla dediğim gibi camı sileceğim. Tripodu da kafası böyle yine bir acayip oynuyor, böyle bir <laughs> acayip bir şey olmuş. Artık böyle seni bir oraya koyacağım. Telefonla beraber bir oraya koyacağım. Öyle idare edeceğiz yani, tamam mı canım benim? Ama ben şunu da güzelce bir çıkartayım da tam ocağın yanında yağ bile sıçramış. Neyse canım. Camımı sildim. Oh, mis gibi oldu. Ama hani bu pimapen camlarda vardır bilirsin, böyle bir arasına böyle bir su kaçar. Biliyor musun? Böyle bir değişik olur, böyle buhar gibi. Ondan var, hatta bunda da var bak o. Bak bak fark ediyor musun? Bak şöyle yapınca fark ediliyor şuradan. Yani bunlar e, çıkmıyor bilmiyorum. Bak tam şurada. Bak şöyle yapınca, ha bak gördün mü? Bak şu kısımda o böyle buharlardan var ama onları artık değiştirmek için camı değiştirmek gerekiyormuş. Temizlenmiyormuş çünkü artık böyle duracak, yapacak bir şey yok. E, koltukların örtülerini de o minderlerin örtülerini de astım şuraya. Onlar da hemen kurur. Çarşaf yine <laughs> şey gibi, e, çarşaf gibi görümcemin oraya taktım. Gene bak tele taktım onu. Oh, iyi ettim. Neyse canlarım, şimdi bir de şunun arkasını çekeceğim. Bunu temizleyeceğim. Bunun da artık miadı çoktan doldu. Çoktan da işte bir, biz bir şeyleri bekliyoruz. O yüzden almıyoruz. Bunun arkasını çekeceğim şimdi. Dışını şöyle bir sileceğim. Ondan sonra bunu yerine çekeceğim. Sonra mutfağı inşallah şöyle bir stabil hale getireceğim. Bakalım. Bunun da arkası tamam. Şurayı da şöyle bayağı bir temizlemeye çalıştım ama dediğim gibi şuraları çıkmıyor. Yani burayı ben bir yere boyamıştım. Tekrar böyle boya sattı. Geçen dedim bak bunun markası da Beko. Bu Beko'larda var bir şey. Böyle hepsinin böyle boyaları dökülüyor. Buz, buzdolabı da aynı, çamaşır makinesi de aynı. Bu da aynı. Şurada bir şey kalmıştır. Ha, bezin tozu kalmış. Neyse ama bak gene de böyle birazcık oldu. En azından temiz olsun yeter. Yine boyarım ben burayı da. Üstü deli gibi çalışıyor. Fırını çalışmıyor ama işte bir tek üstünden sebep burada tutuyorum. Ama eminim yani şurayı boyayınca biraz daha gider bana bu. İnşallah telefon düşmez. Kız bacım, camını sildim, perdesini sıyırdım. Mutfağın perdesiyle bu ikisini makineye attım. Şimdi sadece böyle bir deterjansız ön yıkama yapıyorum. Ondan sonra tekrar normal yıkamaya alacağım. Bir taraftan da şu ikili dolap var, biliyor musun? Salonda iki tane dolap var zaten benim. Onun içini boşaltıyorum. Üstünü sildim de. Şimdi şu alt tarafını boşaltacağım. Bu da oğlumun şeysi, ehliyet e, belgeleri de gözünün önünde dursun diye buraya koydum. Farkındayım, yine hızlı konuşuyorum. Şey yapacağım. Yine edit yaparken, videoyu ayarlarken e, yavaşlatacağım onu. Dur bakayım. Burada da çok ıvır zıvır var. Bildiğin gibi değil. Kalemi de kaybetmeyeyim diye şeyin demliğin memesine taktım bak. <laughs> İnan ki kaybediyorum. Sonra evde tükenmez kalem arıyoruz, yok. Ay şurayı bir boşalt. Bu da böyle kapanıveriyor bak. Çekyata değiyor bak. Gördün mü, gidiverdi. Ben şöyle tutuyorum, ne yapayım? İçini boşaltana kadar. Ah, eşim gelene kadar yapabildim yapabildim, yapamadım. Kalacak yani. Çünkü hep diyorum ya ben, benim evde bir trafik var yani. Hiç böyle kendi başına kalıp da baştan sona böyle bir temizliği yapıp bitiremiyorsun. Olsun, sağlık olsun. O arada arada ben kaptırıyorum gene. Hı.
Ay çok ıvır zıvır çıktı kız. Anam boşalt boşalt bitmedi ya. Ay bak şey. Erkek kardeşimin e, söz hatırası bak. Ne güzel değil mi? Şurada dursun gözümün önünde. Bu da benim eltimin e, kayınpedi, kendi babası vefat etti. Ay bunu şuraya koyayım dur. Aşağıda durmasın, onu sonra alırım. Ay arkaya gitti, neyse alırım aşağıya. Şey e, onun babasının kırkında okutmuşlardı Kur'an'da. E, bunu dağıtmışlardı Yasin-i Şerif. Bu da benim eşimin bana neymiş? Doğum günü hediyesi bak. İçi çok güzel. Bir köy var içinde. İnan ki içinde bir köy var. Alt da çok dolu. Ay neyse dur bu iki tarafını da şey yaparım da. E, iki katını. Nefessiz kaldım. İki katını silerim, yerleştiririm. Ondan sonra en son camlarını sileceğim zaten. Ay ondan sonra altını boşaltıveririm. Yer yok çünkü şuraya çekyatın üstüne boşalttım da hepsini. Saatte kaç olduysa belki de beşi geçti. Beş buçuk adam geliyor zaten. Allah'tan yemek var. Şu bezi yıkayayım. Esra Erol var televizyonda. Yine bildiğin üzere yani. Aynı. Herkes formunda maşallah. Düğün hayali gerçek olacak mı diyor. Gel, Duygu eşinden kurtulabilecek mi? Boşaması için iki milyon, iki buçuk milyon vereceğiz. Vay! Vallahi boşanmak da parayla olmuş artık. Evlenmek paraylaydı, boşanmak da parayla. Allah korusun, Allah yazdıysa bozsun. Hı, tabii huzurlu evlilikse değil mi? Yani o bazı evlilikler yürümeyince de yürümüyor yani, yapacak bir şey yok. Ah, şurada bir kere daha sileyim. Şu altını da alalım. Kırılabiliyor mu bakayım bugün? Bakayım bugün kırılabilecek misin sen? Hangisini tutayım? Bunu mu tutayım, camı üstten mi tutayım? Ne yapayım? Ah. Tamam. Şimdi güzelce yerleştireyim bunun içine. Şurada bir şey kaldı, toz. Heh. Sonra en altını boşaltırım, orayı hallederim. Yerleştireyim sana son halini. Gerçi çok onun içinde önemli de bir şey yok. Belki gösteririm, belki göstermem. Bu bitti. Camını zaten sildim demiştim. Bak her tarafı bitti. Şöyle koymuşum kız. Ha, balık yemi. Bu sehpanın tozunu aldım, yerine ittim. Bunun içini temizledim. Bak. Abdullah da geldi. Bak gördün mü? E yerler kaldı. Olsun. İyi ki valla yerler kalmış. Hazır dedik. Şu şey olmuşken bunun ayağı kırıktı şurası. Bak görebiliyor musun? Biraz aydınlatacağım ben bunu ama. Bak kırıktı burası. Bu ayak yaptırdıydı Abdullah oraya. Onu takacağız şimdi. Altında da ne duruyordu biliyor musun? Yeşil çay kabı. Yeşil çay kabıyla koltuk durdurmaya çalışıyorduk yani düşün. Kız niye bu acayip durdu bak. Neyse pek öyle fazla görünmüyor ama güneşten. Yani senin anlayacağın temizlik diye başladık, tadilat diye devam ediyoruz.
Aynı yer olduğuna emin misin Abdullah? Da şöyle yapayım da güneşi ekle, engellersen belki daha iyi çeker.
He?
Yok, seninle alakası yok. Güneş şey yapmıyor da çekimi yaptırmıyor. Hmm. Bak sen dediğim mi sana yeşil çay kabıyla tutuyorduk kız. Koca koltuk yeşil çay kabıyla durur mu? Duruyordu işte. Hı. Televizyonda da dedim ya, kıyamet kopuyor gene. İyi, iyi bari gene yaptı bayağı. İyi iyi. Hadi bakalım, koltuğun ayaklarını taktık. Şimdi şu bulaşıkları makineden çıkartacağım, boşaltacağım. Kız inanır mısın bak üç defa yıkadım bunları. Yıkıyorum temizlemiyor, yıkıyorum temizlemiyor. Geçen aldığım o temizleyiciden memnun kalmadım. Tekrar bir tane temizleyici alacağım. Ama iyisinden alacağım. Ben Mintax'ınkini aldım ama demek ki benimki bayağı bir kirliymiş, fayda etmedi. Bak anca yıkadı. Görüyor musun? Anca temizledi bulaşıkları. Koltuğun ayağını taktık. Ben yerleri şöyle bir kat sildim tekrar. Ondan sonra yemek hazırladık, yemek yedik. Şimdi Abdullah hatta bana yardıma geliyordu. Dedim sen şey yap, yat. Çünkü onun da bayağı bir yoruldu. Hem de boynu tutuldu dedim ya. Hala geçmedi adamın boynu. Şimdi bunları şey yapacağım, çıkartacağım. Bir de bak şöyle limon koydum. Bir yerde görmüştüm. E, limon koydum dedi. Gayet güzel temizliyor dedi ama bilmiyorum valla buna da fark etti. Çünkü daha böyle parlatıyor şeyleri. E, adını söyle, bardakları falan daha güzel parlatmış. Daha güzel olmuş. Neyse canlarım, şunu bir boşaltayım. Ondan sonra bir çay yapayım. Dışarıdaki çamaşırları toplamam lazım bak. Şuraya hep şeyleri taktım. Örtüleri taktım. E, şunları işte yastık şeyleri var ya, dışları. Onları alacağım. Ay açıl be, ne biçim oldu. Heh. Şunları falan alacağım işte. Şurada arabanın arkasında bir pantolondan havlu var. Onları alacağım. Yani ondan sonra biraz dinlenirim diye düşünüyorum ama bakalım. Önce şu şeyleri bir halledeyim. Mutfakta baksana aldı gidiyor. Neyse şunu bir boşaltayım önce. Ay burası da bitti. Çok şükür bir çay yapacağım ama önce şu çamaşırları alayım dediğim gibi dışarıdan. Ay kız vallahi sırtım çok ağrıdı benim bugün gene. Ay bırak.
Panda, ne oldu? Ne oldu oğlum? Panda. Ne? Gene geldi ayağımın dibinde. İnan ki ayağımın dibinde. Bir acemilik var üstümde. İnan ki bir acemilik var üstümde. Ya şu örtüleri alamadım şuradan. Ah, yoruldum ama gene çok ondan.
Ay hiç bitmiyor be Allah bu ne ya?
He?
Lan hiç bitmiyor ya.
Şimdi mutfağı topladım. Çıktım dışarı. Aha. Ya onları toplayacağım. Artık bunları yarın yerleştiririm. Salonun tam yerleştirmesini yarın yaparım ya. Bırak.
Bu nereye gidiyor şeyin yanına?
Ha?
Neyse, Gökhan'ın yanına.
Herhalde onun yanına. Ayfer teyzesi, baksana sen bu fıstıklara. Bak bak Ayfer teyzesine göndermiş benim fıstıklarımı. Normal böyle şey değil. Ee, bak dur göstereceğim. Bak şöyle bir e, mama göndermiş Ayfer teyzemiz bize. Bak bundan yavru kedi maması. Böyle kutuyla gelmiş. Tabii ki yine büyük mamadan da geldi. Allah'ım kesesine Hızır uğrasın diyeyim. Bak görüyor musun fıstıklarımı? Şey yapamadım aslında, bana kuru mamayla karıştırıp ver dedi ama e, emin olamadım. Şimdi daha çok küçükler ya. Acaba dedim hani böyle şey yapar mı, boğazlarında kalır mı diye. Ama şöyle bir defa bir deneyeceğim. Hani şey yapabilirler mi, bakıyorum yiyebiliyorlar mı diye. Eğer sıkıntı olursa tekrar yine böyle vereceğim. Oy bak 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 teyzesi bak elini de içine sokmuş bak. Bak elini de içine koymuş, görüyor musun teyzesi? Oy benim güzellerime. Ayağına bak ayağına. Ayağına bak. Allah'ım inşallah hiçbirine de bir şey olmadan böyle büyürler ya. Geçenki olayı biliyorsun ya. İnşallah öyle olmaz. Ay kesmece karpuz. Aa Abdullah karpuz almıştı. Biz de karpuz keselim kız. Az bir şey kenarında kalmış. Dur yavrum. Dur. Heh. Tamam. Ay bir tanem. Afiyet şeker olsun yavrum. Afiyet şeker olsun. Ana açıldı ya. <laughs> Hemen başlattı ya şey video ya. Bacılar valla çamaşırları da topladım. Çamaşır derken o işte dışarıdaki malzemelerin hepsini şeye attım. Yatak odasına attım. Şimdi yerde duruyorlar. İnan ki katlamadım. Ee, yarın artık yerleştirip böyle yarın komplesini temizlerim.
Anne.
Gelsene teyzeler seni görsünler. Ne kuzum?
Rahatım ya.
Ha. Ne oldu?
İki gün yatacağım anne.
İki gün. Gel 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 sen. Ne alacakmış?
İki gün yatacağım.
İki gün yatamayacağız. Pazar günü havuz varmış. Hoca mesaj attı gruba. Pazar günü havuz var.
Yatacağım yatacağım. Erken kalkmayacağım.
E, tabii hem de ta bir buçukta. Kamerayı kapatıyorsun. <laughs> Kamerayı kapattın.
Bas.
Şey günü işte yine bir on on buçuğa kadar uyursun. Sonra kalkar kahvaltı yaparız. Tamam, ondan sonra yallah havuza. Ben biraz sosyete pazarında gezerim gene. Allah.
Ben lütfen ben havuzdayken.
Görüyor musun? Hep diyorum ya.
Lütfen.
Sen de çöp kutusunu biraz böyle şey koymuşum ama artık ne yapalım, idare edeceğiz. Tamam, sen havuzdayken.
Böyle şöyle.
Ha biraz itiver annem. Aferin oğluma. Rüzgar çak. Çak. Gördün mü benim oğlumu? Neyse canlarım, dediğim gibi çay yapacağım. Çay içeceğiz. Anam ben çay kutusunu nereye koydum? Ne kızım?
İki gün sonra
Ne var annem iki gün sonra? Çay kabı da bu.
kırklık
Heh. Aa pazartesi, biz pazartesi günü pikniğe gideceğiz biliyor musun? Şeye oğlumla, oğlumun e, şeysi var. Pikniği var. Pazartesi günü Kozlu'ya gideceğiz. Allah nasip ederse sınıfça.
toprak bugün gitti.
Evet ama çok yorulmuş. Böyle uyuyor inan ki. Çocuk var ya yorulmuş. Bir de bugün çok, evet çok bugün şey vardı ya, güneş vardı ya.
Oynamıştı.
Sıcakta oynarken bayağı bir şey yapmış çocuk.
Anne sağda güneşte hiçbir şey yapmasam dursam iki dakika sonra terlerim yemin ederim.
Evet çok sıcak anne. Aşırı sıcaktı bugün.
İyi ki yaza girdik ya.
Niye sıcak hoşuna mı gidiyor?
Evet. Yaza girdik. otuz derece kırk derece var.
Yani aynen öyle. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ay bardaklarımı da hazırlayayım. Ay ben sana artık veda edeyim kız başım dur. Çünkü hiç halim kalmadı. Vallahi bugünlük de bu kadar olsun. Ay saçlarım Bugs Bunny gibiyim aynı bak. Neyse gel anneciğim sen de çok yakından senle veda edelim teyzelere. Ayfer teyzene teşekkür et bakayım. Az önce bir görseydin Rüzgar nasıl yiyorlardı var ya şeyleri. Mamayı bir gör. Üçü de böyle oturmuşlar şeyin başına, mamanın başına. Bir güzel yiyorlardı bir gör. Teşekkür, teşekkür et buradan Ayfer teyzeye.
Teşekkür ederim.
Ellerinden öpüyorum de.
Ellerinizden öpüyorum herkese.
Herkesin. Gördün mü? Bak ben Ayfer ablanın ellerinden öpüyorum dedim ki oğlum herkesin elinden öptü. Aferin anneciğim. Teyzeler olmasa bizim kanalımız bu kadar ilerlemez. Onların sayesinde ilerliyoruz değil mi anneciğim? Daha da iyi olacağız inşallah. Gelen bütün teyzeler de seni çok seviyorlar biliyor musun? Ya sevilmeyecek çocuk değilsin ki sen maşallah subhanallah. Puh! Maşallah subhanallah. <laughs> Neyse canlarım biz bugünlük böyle veda edelim. Kendinize dikkat edin. Hakkınızı helal edin. Ee, yarın yine böyle bu saatlerde görüşmek üzere diyeyim. Bak pazar günü çok geç yatma oldu. Geç kalkma oldu mu? Geç, e, geç yatmayın, geç kalkmayın. E, çünkü sabahları artık biliyorum videoları yüklüyorum.
Sen niye böylesin?
Ha? Vallahi oğlum çok yoruldum.
Şöylesin ha.
Nasıl? Çok, ama oradan dur beni görmelerini hiç görmene çalış.
Önce şöyle yapıyorsun sonra böyle yapıyorsun.
İşte ne yapalım annem. Dediğim gibi bacılar valla sabah atmak daha iyi oldu kız şeyleri. Neyse hadi kendinize dikkat edin. Hakkınızı helal edin. İnşallah tekrar yarın böyle bu saatlerde görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz.
Allah'a emanet. Kapat annem videoyu.
Bay bay.